Günaydın ve Cuma gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Pi Network'ün token'ının fiyatı yapay zeka ile ilgili beklenen bir duyuru öncesinde bu hafta yüzde otuz sekiz arttı. Bu artış Google'la olası bir ortaklık hakkında söylentileri körükledi. Yıpranmış dolar, A B D Merkez Bankası'nın bağımsızlığının aşındığına dair yeni işaretlerle tedirgin olan yatırımcıların zaman kaybetmeden doları üç yılın en düşük seviyelerine itmesiyle bir darbe daha alıyor. Yatırımcılar Federal Rezerv'in iki bin yirmi altı sonuna kadar faiz oranlarının nerede olacağına dair projeksiyonu ile finans piyasalarının o zamana kadar beklediği daha agresif indirim arasındaki farkın kısmen A B D Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın gelecek yıl daha güvercin birisiyle değiştirileceği beklentisinden kaynaklandığını belirtti. Piyasaların gözü önümüzdeki günlerde yayınlanacak makro veriler üzerinde. Özellikle yüksek önem dereceli duyurularda sürpriz gelişmeler görülebilir. Sadece manşet rakama değil, alt kalemlere de bakmak gerek. Bazen detaylarda saklı kalan bir sürpriz piyasayı aniden farklı bir yöne sevk edebilir.
Umarız bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.